Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta devam ediyoruz. Ama Mega Ağaç oynuyoruz. Boya savaşı geldi. Tabii ki de Buzz Lightyear seçeceğim. Bu sefer lazer modunu seçtim, hadi bakalım. Lazer modunu deneyeceğim. Bayağıdır kullanmıyorum. Lazer modu güzel ya. Şimdi
Greetings, I'm Buzz Lightyear. I'd call that a success.
şöyle girersem alırım gibi. Güzel. Çok iyi, arkaya kaçın, arkaya kaçın. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Let's make things interesting. I'd call that a success.
Güzel, kazandık. Evet, bir tane star drop'umuz var. Hemen tekrardan girelim. 1,5 dakika almış bu arada önceki maç. Yani hızlı olursak bayağı bir maç oynayabiliriz. Present Plunder mı? Ha, tamam. Ama burada hep bizimkiler yenildiği için korkuyorum. Tamam. Şey aldım. İkinci aksesuarı. <clears throat> Karşıda Mr. Beast var. Mr. Beast. Aa, aynı aksesuar duruyormuş. Güzel. Ultimi doldurmak için attım o aksesuarı. Yoksa atmazdım. %25'ini dolduruyor eğer isabet edilirse. Ne yapıyorsun Poco? Poco ne yapıyorsun ya? Poco oynamayı bilmiyor. Kaptırmayalım. Kaptırmayalım. Aldım. Aldım. Çok. Yes diye geri gitti. Colt.
Hop güzel. Hayır ya. Güç küpleri var bu arada. Bir tane öldürünce geliyor. Eski. Güzel. O yük küpünü ben alayım hadi. Sen yaparsın ya. Yes. Koş. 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 Gol. Şimdi Victory aldık. He, bu arada söylemeyi unuttum. Yorum atan kanallara abone olacağım. Ama 15 fazlası değil tabii ki de. Fazla olur. Güzel. Tekrar gidelim. Eğer yorum atan bir kanal olursa ona abone olacağım. Böyle bir şey çıkardım. Bu nasıldı? He. Haritaya göre yapıyorum bunu. Lazer modu yine. Lazer modunun canı çoğalmış. 6000'den 700, aman 6000'den 7200'e çıkmış canı. Sanırım oyuncular çok istemiş. Ama ben nefret ediyorum bu karakterden. Neyse şimdi.
Buzz Lightyear, come in peace.
Oynaması güzel ama savaşması kötü. Bu karakterle. Tamam, bunu kolayca alırız diye düşünüyorum. Dur bir saniye. Diğeri nerede? Ya burada AFK bekliyormuş. Kaçtım ki.
I'd call that a success. Turbo boost, activate.
Ya ne alaka ya?
Roger that. I'd call that a success.
Ya onu bile alamadık ya. Güzel.
Yes. Son maçımızda kazandık. Ama son biletli maçımızı. Benim görev yapmam gerekiyor bunda.
Maximum to infinity and beyond.
O yüzden şimdi seçeceğim. Şuraya girelim.
Batteries are fully charged and ready to go.
6000'miş ya canı hala. Az önce 7200 gösteriyordu. Kanat moduyla aynıydı canı lazerin. Yine bilmiyorum. Neyse şimdi. Bizde bir tane kılıçlı var. Bir tane lazerli o benim. Bir tane de sopalı o da biri. Diğerleri bot zaten. Bir de AFK. Zaten 0 level birisi. 1 level. Atalım.
Buzz Lightyear to the rescue.
Güzel. Attı büyük ihtimalle.
To infinity and beyond.
Evet attı attı. Kesin attı. Atamadı. Nasıl atamadı ya? Atmak kolay da şu karakteri.
We meet again.
Ya Bibi ne yapıyor? Atar o yani. Bir tane var orada, o da Max. Ya ne yapıyor bu? Bir tane gol. Oo güzel attı ha. Aslında öyle istememiştim. Ama öyle oldu adam. İki gözüne de sıra sıra tıklıyorum. Heh tamam. Geldi. Daha oynamayacağım. Ben Shelly ile devam edeceğim. İki maç daha atacağım, bırakacağım. Çok fazla yapmaya gerek yok. Ve eğer abone olursanız da sevinirim. Önceki videoda hedefe ulaşamamışız. 1000 izlenme hedefine bir videoda. Yani şimdi hedef abonemiz 170 olsun. Yaparsak daha farklı oyunların videosu da gelebilir. Aman duvardan gidemiyor. Ya yanlışlıkla bastım süpere ya. Mortis de ne yapıyor bilmiyorum. Rastgele yerlere şey atıyor.
Let's go get him.
Ateş ediyor. Rastgele yerlere gidiyor. Al şunu sen onu. Ben ileriden bunları oyalayacağım. Ya şu spike'lar çok güçlü ya.
Öldü. Adamın oyunu gitmiş. İnterneti çok az adamın. Ne? Nasıl aldı onu? Al. Güzel. Bir golü attık. İkinciyi de atarsak iyi olacak. Tamam, onu da attık. Gol. Şimdi bir maç daha atacağım, bırakacağım. Ama hedefimiz 170 abone. Yani 1000 olacak hali yok. 170 abone. Onar onar hedef koyuyoruz. 200 olunca özel bir video gelebilir belki. 200'e özel. Karışık oyun. Karışık oyun. Bir FC, bir Brawl Stars, bir Clash Royale falan. Güzel. Gol attık. Hop. Tamam, bunu da attık. Güzel. Ve gol. Şimdi bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer Brawl Stars'ta arkadaş eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Neden benim şu şey ID profilimde bu var? Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bunu demek sıkıcı ama bay bay.